Arkadaşlar merhabalar. 2024'te 3. dönem sınava hazırlık için arkadaşlar Gelir Vergisi Kanunu'nda ticari kazançla ilgili arkadaşlar ne yapacağız? Soru çözeceğiz arkadaşlar. Bursa Büyükşehir Belediyesi sınırları içinde tekstil ürünleri alım satım faaliyetinde bulunan ve bilanço esasında defter tutan mükellef C'nin 2023 yılı ticari kazancı 5 milyon liradır. Arkadaşlar 5 milyon liraya alıyoruz arkadaşlar. Beyannameye ne yapıyoruz? Küt diye yapıştırıyoruz. Mükellef 2023 takvim yılında 500 bin lira Bağkur prim ödemiştir. Arkadaşlar biz 500 bin lira Bağkur primini defterde düşebilir miyiz? Düşemeyiz. Çünkü indirilecek giderler arasında Bağkur primi yok. Arkadaşlar indirilmeyecek giderler arasında Bağkur primi var mı? Orada da yok. Bağkur'u kanun diyor ki şahıs işletmesi açarsanız mecbur diyor Bağkurlu olmak zorundasınız. Ben bunu düşmem lazım. Defterde düşemiyorum. Ne yapacağım bunu arkadaşlar? Beyanname üzerinde düşeceğim arkadaşlar. Bağkur primi ne yaptım? Düştüm. 750 bin lira geçici vergi. Geçici vergi arkadaşlar sakın ha burada düşmüyoruz. Düşersek zaten soruyu çözmeyelim. Öyle bırakalım. Soru zaten ziyan olur. 35 puan gider. Biz önce vergiyi hesaplayacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar geçici vergiyi düşeceğiz. Mükellefin ayrıca ticari faaliyeti dışında tevkif yolla vergilendirilmiş brüt 500 bin lira mevduat faizi ve repo geliri vardır arkadaşlar. Burada mükellefin arkadaşlar mevduat faizi bankada tevkifat yolla vergilendirildiği için arkadaşlar bu 500 bin lira için kazanç beyan etmiyoruz arkadaşlar. Bu menkul sermayede ne yapılmaz? Beyan edilmez. Sıfır yazdık. İzmir'de bulunan emlak vergi değeri 2 milyon lira olan apartman dairesinden 150 bin lira konut kira geliri bulunmaktadır. Arkadaşlar konut kira geliri için nedir? 21 bin lira istisna hakkımız var. İstisna hakkı için kanun koyucu diyor ki ticari, zirai, mesleki kazancın varsa diyor yararlanamazsın. Arkadaşlar bizim ticari kazancımız var. Yararlanma şansımız yok. 21 bin lira ne yapamayız? Düşemeyiz. Götürü gider arkadaşlar ne yapabiliriz? Düşebiliriz. Götürü gider oranını ezberliyoruz. %15'tir arkadaşlar. Götürü gider oranı nedir? %15'tir diyoruz. 150 bin lira arkadaşlar konut kirasını aldık. Götürü gider %15'ini arkadaşlar hesapladık. Ve düştük net gayrimenkul sermaye adı gelir sahip gelirimiz yani kira gelirimiz 127.500 olmuş oldu. Kira gelirimizden arkadaşlar bu. Ticari kazancımızdan da bu. Toplam matrahımız 4 milyon 627.500 olur. 4 milyon 627.500 hangi dilime girer? Birinci dilim olmuyor. İkinci dilim olmuyor. Üçüncü dilim olmuyor. Arkadaşlar dördüncü dilim de olmuyor. Gidecek başka yerimiz yok. En son dilime kalıyoruz. En son dilim diyor ki 1 milyon 900'den fazla kazancım varsa diyor beni uygula. Evet benim kazancım hakikaten 1 milyon 900 liradan fazla. O yüzden ben en son dilime aitim. En son dilim diyor ki 1 milyon 900'e kadar kazanç için diyor 621.400 diyor vergi diyor olduğunu ben diyor hesapladım. Hesapladıysak arkadaşlar yazıyoruz. 621 vergi olduğunu hesaplamış yazdık. Fazlasını diyor sen hesapla. Fazlası demek 1 milyon 900 ile 4 milyon 627 500 arasındaki farkın da vergisini biz hesaplayacağız. Farkı buluyoruz arkadaşlar. Farkı buluyoruz. Biz en son dilime ait olduğumuz için en son dilim oranını alıyoruz arkadaşlar. %40, %40'da ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Arkadaşlar toplamda 1 milyon 712 400 hesaplanan vergi var. Ama ben geçici vergi ödemişim 750 bin lira. Bunu düşüyorum. Arkadaşlar ödenecek gelir vergisi 962 400 olmuş oluyor. Arkadaşlar sınavlarınıza başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.